iki bin on sekiz A Y T'de gelen güzel bir limit sorusuyla beraberiz arkadaşlar. Burada her zaman doğrudur sorularına dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle limit ve süreklilik kavramlarını çok iyi özümsemiş olursak ancak bu soruları doğru yapabiliyoruz. Şimdi f ve g fonksiyonları için ne söylemiş? X giderken ikiye ve, e, fx x giderken ikiye gx'in bir limit değeri var ve bu limit değerleri eşit. Mesela üç gibi bir değer olabilir yani. E, bu eşitlik sağlanıyor ve buna göre f iki eşittir g iki. Arkadaşlar bakın bu çok, e, birinci öncül gerçekten güzel. Yani limit ve sürekliliğin farkını iyi anlamamıza dayalı bir öncül. Yani şöyle ki e, f iki eşittir g iki ise ve iki noktalarında limitli olduğunu da biliyorum ya. Bu bana yukarıda eğer süreklidir bu fonksiyonlar deseydi birinci öncüle doğru diyecektim. Yani tanımlı olduğu yerde limiti varsa süreklidir. Ama e, limitin olduğu yerde tanımlı olmasına gerek var mıydı? Mesela yine bir örneklemek istiyorum. Şöyle bir e, grafiğim olsun. Bu grafikte iki noktasında sağdan ve soldan işte limitler olsun ve hatta demiştim az önce üç olsun mesela. Şöyle çok çirkin çizdim. Kusura bakmayın. Şimdi şurası tanımlı değil. iki, üç noktasında tanımlı değil. Ama mesela örnek veriyorum, bunu ver, verebilir, vermeyebilir. Ama beş noktasında mesela ikiyi tanımlı olarak verebilir. Bakın iki noktasında sağdan ve soldan baktığımda limit var. Bitti. Yani limit olma şartını sağladı. Ama iki noktasında sürekli değil. Yani iki noktasında e, tanımlı değil. Bu birinci öncülde mesela f ikinin değeri beş olabilir. G ikinin değeri sürekli de olabilir. G iki üç olabilir, yedi olabilir, dört olabilir. Yani fark etmez. Ama kesinlikle böyle bir şey söyleyemem. Ha, her ikisi de olduğu yerde süreklidir. Bilmiyorum. E, bu yüzden de her zaman şey doğru olabilir. Ama bana yukarıda süreklidir gibi bir şart vermediği için birinci öncüde doğru diyemem arkadaşlar. Geçiyorum. İkinci öncüle bakalım. Limit x giderken iki fx eksi gx eşittir sıfır. E zaten ben bunları ayrı ayrı yazabiliyordum değil mi arkadaşlar? E, limit değerleri aynı olduğu için çıkardığım zaman sıfır olabilir. Kesinlikle doğru. Üçüncü öncüle bakalım. Üçüncü öncülde sadece şuna dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. Evet, normal koşullarda gx sıfırdan farklı olsaydı, yani limit değeri bana sıfırdan farklı bir değer için demiş olsaydı bu öncül de doğru olacaktı. Ama limit değerleri diyelim ki sıfır olsun arkadaşlar. Her zaman her doğrudur sorularında aksini ispat ettiğin bir örnek zaten senin ifadeni çürütmeye yetiyor. Bu yüzden de e, gx'in sıfır olma koşulu, yani sıfır bölü sıfır, hatta her ikisinin de limiti sıfır olsa sıfır bölü sıfır belirsizliği olur arkadaşlar. Mesela bu tarz bir sıkıntı rastlaşabiliriz. Bu da kesin doğru değildir. Cevabım ne, nedir? Yalnız ikidir arkadaşlar.